Get the party up! Get the party up!
Arkadaşlar, üçüncü ve son yarışmacımız da hazır. Hemen yarışı başlatıyorum. 3, 2, 1, başla.
3.
Şuradan yoldan git be. Ya Allah'ıma dinine bu eşek beni deli etti ya. Arkadaşlar, üçüncü ve son yarışmacımız da hazır. Yarışı başlatıyorum. 3, 2, 1, başla. Battal Gazi'nin oğlu geliyor. Ya! Üç. Yarış devam ediyor arkadaşlar.
Yarış devam ediyor. Yarış devam ediyor. Yarış devam ediyor. Yarış devam ediyor.
Arkadaşlar, üçüncü ve son yarışmacımız da hazır. Bir an önce yarışı başlatıyorum. 3, 2, 1, başla.
Oğlum sen gidiyorsun amına. Bırak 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 oğlum.
Evet arkadaşlar, üçüncü ve son yarışmacımız da hazır. Vallahi işte <laughs> unuttum amına koyayım ne diyeceğimi, dur dur.
Evet arkadaşlar, şimdi biniyorum. <laughs> Şimdi ben bineceğim. Beni taşıyacaklar. Yani bir 5 dakika falan. Ondan sonra videoyu bitireceğiz inşallah. Hadi sıkı durun ha. Allah! Hadi. Hey.
Ya oğlum dur yavaş lan. Bırak elini. Hey. Oo, bana geliyor.
Hey.
İn aşağı. İn aşağı.
Lan dur lan dur.
Bu eşek.